Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kahvaltı tarifiyle geldim. Bugün susam topları yapıyoruz. Hemen sütümüzü suyumuzu ılıttık. Yoğurma kabımızın içerisine ilave ettik arkadaşlar. Şimdi şekerimizi ilave ediyoruz. Bir tane yumurtamız, tuzumuz, mayamız ve unumuz var arkadaşlar. Hemen mayamızı ilave ediyoruz. Evet, şimdi yumurtamızı ilave ettikten sonra güzelce unumuzu ilave ederek hamurumuzu yapalım arkadaşlar. Sizlere hamurumuzun kıvamını göstereyim. Çok güzel, harika bir kahvaltılık tarifi. Pazar kahvaltılarınızın eminim ki vazgeçilmezi olacak. Evet, annem güzelce hamurumuzu yapsın, sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, susam toplarımızın hamuru hazır. Gayet güzel oldu. Böyle yapışkan bir hamur olacak.
Evet.
altı su bardağı un kullandık biz arkadaşlar. Sizler yine kontrol eklersiniz. Çünkü unun markasından markasına değişiklik gösterebiliyor. Her zaman da sizlere söylüyorum. Dikkatli kontrol ekleyin. Ne kadar dinlenecek anne şimdi hamurumuz?
Anneciğim şimdi bir yirmi dakika bunu dinlendireceğiz anne.
Hamurumuz dinlensin. Biz de o arada tavamızı hazırlayalım.
Evet.
Yağımızı hazırlayalım ve susamlarımızı güzelce hazırlayalım. Arkadaşlar hamurumuz geldi. Burada da susamımız hazır. Böyle kahveyane bardağıyla hamurumuzu keseceğiz. Annem hemen unumuzu serpti. Güzelce hamurumuzu koysun arkadaşlar. Sizlere göstereyim. Bezemizi yaptık arkadaşlar. Şimdi hepsini birlikte açıyoruz. Biz az yaptık. Sizler çok yapmak isterseniz malzemelerinizi artırabilirsiniz. Kişi sayısına göre değişiklik gösterebilir. Evet. İncecik mi olacak anne hamurumuz?
Yok anneciğim. Biraz büyüteyim, kalınlığını gösteririm anne. Evet, yıktık.
Korktum anne, dalmışım.
<laughs> Dalma annem, dalma.
Ay bir tuhaf oldum. Hamur açıyor ya, ben de böyle ekranda bakıyorum.
<laughs> Dalma.
<laughs> Bir tuhaf oldum. Annem güzelce açsın, yapalım, sizlere göstereyim. Evet, şimdi sıra geldi kesme işlemine arkadaşlar. Biz burada hazırladık. Böyle kahveyane bardağımızda hamurumuzu kesiyoruz. Evet, annem kesiyor.
Geri kalan hamurumuzu aynı şekilde gene değerlendireceğiz anneciğim. Hemen gösterelim arkadaşlar.
Susamların kolay yapışması için arkadaşlar çok hafif böyle altına üstüne su sürüyoruz bezemizin ve bu şekilde susamına buluyoruz.
Evet. Evet.
Evet, bu şekilde görüyorsunuz, gayet pratik. on beş dakika hamurumuzu beklettik. Ilık süt olunca ılık süt ılık mı su kolay geliyor. Görüyorsunuz gayet güzel oluyor susam toplarımız.
Evet, minik minik çok güzel olacak anneciğim.
Lokma, lokma gibi oldu anne aynı.
Evet.
<laughs>
Evet.
Hepsini yapalım. Kızartırken sizlere tekrardan göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağımızı koyduk, ısındı ve yaptığımız toplarımız bir tane de burada kızarttık, hazırladık. Aç anne altını istersen. İlk aşamada yağımız çok şey yaptı arkadaşlar, sıçradı. Takdir edersiniz ki kızartma yapınca her yer batıyor. Evet şimdi
Oy maşallah maşallah.
bunun tadına bakabilir miyim anne? Çok güzel.
Çok sıcak aşkım. Elini yakma. Bir elimde kamera.
Soğusun. Hemen tadına bakacağım. Yeter anne, bence yağ atalım pişilerimizin üstüne. Toplarımızın üstüne.
Zaten yağ koymaya gerek kalmıyor anneciğim. Gördüğün gibi muhteşem şekilde kabarıyorlar.
Susam topları yapıyoruz.
Evet.
Kısalım mı anne altı? Yağımız çok kızmış arkadaşlar.
Evet, altını biraz kısacağım anneciğim. Hı hı.
Biz bir tane kızartmıştık. Alıştırma olsun diye. Evet.
Oy maşallah maşallah. Çok güzel oldular.
Mis gibi koktu. Arkadaşlar hamilelerimizden özür diliyorum. Canları çekmesin ya da canları çekerse gelsin bize. Biz yapar yediririz.
Evet. Bunları böyle pişireceğiz anneciğim.
Görüyorsunuz kabardıkça kabarıyor toplarımız.
Evet, çok güzel oldu. Az açayım bari anne. Kısıyorum. Pişirmiyor, açıyorum.
Çok kızarıyor.
Yakıyor, <laughs> çok kızartıyor. Ama şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem oldu. Evet.
Aynen öyle, şahane oldu.
Hepsini yapalım anneciğim. Gösterelim.
Arkadaşlar pişilerimizi, aman susamlı toplarımızı görüyorsunuz. Arkadaşlar vallahi kafam karıştı. Tadı muhteşem.
Evet.
Hala tadı damağımda kaldı. Bir tanesinin tadına baktım ben. Hemen şimdi içlerini açalım, sizlere gösterelim. Evet.
Sıcak anneciğim.
Görüyorsunuz. Of of, yani kahvaltılarda ne güzel olur böyle çıtır çıtır susam topları.
Evet, çok güzel oldu anne.
Hele ki davet sofralarınızda, pazar kahvaltılarınızda çayla birlikte efsane olur. Annemin eline sağlık. Sizlerin de ellerinize sağlık arkadaşlar. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.